Yürü sollu bahçeye doğru koş. Birden başla koş, saldır D B'le. Önüne sağ dibe uzat, sağ dibe. Olmaz buraya, olmaz buraya, sağ dibe. Şuraya. Vur.
Kür on yok.
İkiye aldım. Desman hazır. At çık at çık at çık. Mana çekti. At çık. Bir daha koş. Bir daha koş. Bir daha koş. Bir daha koş. Bir D B'le. Aynı yere doğru koş.
Bir daha kür. Fullleyeceğim.
Evet, sol bir koyun yere uzat bahçeye. Bir yana çevir uzat. Oraya uzat.
Zülfikar tek.
Vur yere. Kür at.
Kür gel ve.
Vay diye kür. Oraya git vur yere.
Şöyle özel tuttum buraya.
Zülfikar tek.
Çünkü aldım onu aldım onu fullledim on yok.
Tamam. Bahçeye gir, aldım onu. Komple bahçeye gir. Gel ben de komple bahçeye. Evet. Vay diye saldır şuraya. Kes. Evet koş. Sağlı sağlı koş. Mono'ya doğru koş. Bir koyun yere doğru uzat.
Pot basın, hiç pot bas.
Sağlı uzat. Vura vura yürü. Önüne vura vura yürü. Oraya doğru yürü. Yürü oraya doğru bir koyun yere uzat.
Hiç pot bas, hiç pot bas.
Sikim bu sikim.
Koş, aldım onu.
Aldım onu aldım onu çünkü aldım onu aldım onu. Tamam.
Tarasana orayı. Tara. Arkadan Nova atıyorlar ki. Tara önüne. Tara kılıç bas.
Parti başkanı, parti başkanı.
Vur yere vur yere vur yere. Vur yere. Mele gel dikkat. Deser amnestiye hazır. At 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 buffer al. Hemen birliğe dönüşüne. Yine birliğe koş. Önünde solda solda koş. Vur Malis'le. Evet. Scream at yakaladın. Sağına kılıç bas buralara. Vur yere. Vur yere. Şimdi tara şimdi tara. Tamam benle gel. Sağ bir koyun yer.
Aldım onu aldım onu çünkü aldım onu.
Koş o meşlere.
on yok.
Hellfire tarafı. Hellfire tarafı. Tamam koş.
Ben yaptım ben.
Varıra vura vura yürü. Tamam ileri doğru vura vura yürü. Solda bir koyun yere uzat. Çevir. Kılıç bas vur yere. Çabuk uzat vur. Desin bana hazır.
Tamam on tutuyorum. Aldım onu.
At buradan koş. At buradan koş. Bak buradan koş. Buradan burada temizle be. Temizle şurayı. Temizle temizle temizle. Önüne doğru koş. Tara tara tara. Sağ bir koyun yere birlik var mı? İçin tara için tara için tara. Oraya hazır.
Kanka benim.
Tam normal yürü. Koş koş koş.
Aldım onu aldım onu. on yok on yok on yok.
Level koş uzat. Vur yere.
Kür.
Fulledim.
Git.
Saldır.
Peki. Sen kür diye.
Şu bir birli birli de böyle. Show go falan filan kes. Vayde tek. Çıkma Hako.
Kür.
Hako çıkma. Şu S S C kes.
Bir şey yok bende, bir şey yok.
Şu S S C kes. Malis'le.
Aldım onu aldım onu ölmeyeceğim.
Desin bana hazır. Atış şakal atış şakal atış şakal. Buradan koş. Tara aldım onu. Aldım onu. Sağ dibe. Felon'un sol bir koyun yere uzat. Kılıç bas kılıç bas. On yok. Kılıç bas. Oraya uzat. Tara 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 vur yere.
Şimdi fullledim aldım on.
Desin bana hazır. At çık at çık at çık at çık at çık.
Kür.
Tekrar buradan yürü.
Koruma on beş saniye.
Tekrar yürü aynı yere şimdi. Yürü.
Var benim.
Tamam geri gel bekle. Koruma. Tamam yürü. Yürü normal yürü. Normal yürü. Koruma döndüğü gibi info ver Serhat. Bahçeye doğru koş.
Tamam.
O basarsın şu an. Bahçe birlik hazır. Bahçe birlik hazır.
Fullledim fullledim fullledim.
Kılıç bas. Sağ ağaç dibine doğru. Ağaç dibine hazır. At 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 ağaca vur yere. Ağaca at vur yere. Saldır oraya.
Çok iyi. Kür koruma var.
Zülfikar. Birliğe vur.
Bili bili.
Kes Malis'le. Daha hızlı.
Sol on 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 on.
Tara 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 tara. Sol bahçe tara aldım. Sağ arkadan da yedim arkadan.
Mesela ben de
Soldan da vuruyorlar.
Bir müsaitte.
Tutarsın bizi.
Amne sökür. Çekildiğin gibi içine tara aldım on k. Bir koyun yere için tara. Kılıç bası ver sürekli. On yok on yok dön. Vur yere içine. İçine vur yere. İçine vur yere. Bahçe Nova'dan çıkaracağım. Tara içine tara. Tara oradan isim ver sürekli tara. Supportlar bende gelsin.
Solda parti başkanı var ya.
Şu birliği falan kes. Sol altta sol altta birliği kes. Evet. Desin bana hazır.
Biliyorum şu an sana kür geldi.
Desin bana hazır. Ol ol önüme uzat. Vur yere. Vur yere.
Aldım on, fullledim bir ton.
Kes sağını. Jone, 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 Jone süperle. Kes baba seri. Kes la kes hadi. Arkada diğer press. Malis'le. Mono'ya doğru yürü. Normal yürü.
Korumayı kör atlasanız on bende.
Çiftle blink hazır. Blink. Tam normal yürü. Normal yürü. Tara tara tara. Normal yürü. Silmiyorum şu an. Bir
Bili
Aldım on aldım on.
D B'li.
bili bili.
Birliğe vur. Önce birliğe vur. Kılıç bas. Şimdi yere vur. Tara tara sağlı sollu. Sağlı sollu saldır. Öpsülük onu.
Arkaya bir link attı.
Stack.
Desin bana hazır. Bana doğru koş. Bana hazır. Kılıç bas. At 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 at.
Aynen.
Devam et şuradan. Ön, solunu Z, Z öne Z, Z öne.
Umut beni alabilir mi?
Kür atan.
Umut onların bahçeye bir link var mı? Ben de gel bir önüme doğru.
Var kanka.
Bir önüme doğru gel. Tamam tamam. Her tarafı gel. Böyle gelin toplan.
Crysil, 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 Crysil attım.
Şunları Z'den kes. Z'den kes. Z'den kes önünü bak. Z'den kes işini. Kit yedim.
Parti başkanı, parti başkanı.
Ben müsaadelere şunu da kessene.
Öldü.
Şuka tek sana tek tek.
Birliği kes.
Evet o Helper tarafına bir link hazır. Yürü Umut. Yürü yürü. Kılıç, kılıç bas kılıç bas. Amnesti hazır. Kılıç bas hazır. At. Vur. Saldır.
Çok iyi baba vur.
Sağlı sağlı sağlı. Şuraya doğru tara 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 tara. Mono'ya doğru.
Queen, Queen, Queen öldü.
Birliği falan da kes lan.
Admiral.
Vay de Ice'la kür.
Devam. Tepeye doğru koş, tepeye doğru koş, koş, koş. Torlu okçular, mokçular hep önüne bak şunları kes.
Sola alıyor da.
üç tane kill var. Vayde devam et oraya. Zülfikar onu tara. Zülfikar devam et. Zülfikar D B.
Zülfikar tutacağım seni.
Zülfikar D B'li o bırakma. Tamam siz doğrayın sağlı sollu.
Hiç kalmadı burada.
Bahçeye
Haydi tamam.
Koşuyorum size.
Bahçeye toplan.
aldım onu.
Bahçe ağaca bir link var mı? Ağaç içi.
Evet.
Kılıç bas hazır. At. Vur yere. Saldır baba. N P bize kalsın. Şu devam et devam et.
Şenhe, Şenhe.
Bahçeye doğru girsene. Siyah Phoenix falan D B'li. Bahçeyi temizle. Judo var solda. Süperle. En solda gören varsa en solda. Onu da kes. Tamam.
Onların girişi iyi gibi Şuko.
Onların girişe yürü. Yürü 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 yürü.
Kür attım.
Sıkıntı yok. Buffer taşırsın. Saldır önüne.
Kayattım ben, devam devam.
Saldır saldır saldır.
Bir daha kür at.
Sağına uzat, uzat kür at kür at sağına buraya.
Aldım onu aldım onu aldım onu. On yok.
Tara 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 tara.
Bir onda evet altta falan var.
Bastım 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 bastım.
Sollu sollu bak altta
Evet.
Sen stekli kür.
öldü. Aynen orada mage.
Şu birli D B'li Mono'ya doğru Price. Diğer Price de D S'li süperli Chico arkanda.
Malisli.
Ona da vur.
Bizim bahçeye gidiyorum.
Bizim maç Amnesti'ye yürü hazır.
Seni aldım öne.
Blink döndü mü? Koş koş. Vayde sen de koş.
Az kaldı. Yetişecek mi bilmiyorum.
Bunlar
Umut atarsa
Bifrost Mono'ya Blink hazır duruma göre.
dağınık ama.
Bak düz yürü önüne. Önüne düz yürü. Önüne düz yürü. Önüne düz yürü. Bak düz yürü. Bifrost Mono'ya atacağız. Şu önüne doğru koş. Evet şu öndekileri bir yakala artık. Tamam çevir sağa çevir sağa. Kılıç bas. Sağındakine de Z oyna. Öndeki şunlara Z oyna. Aldım onu.
Aldım onu aldım onu.
Şunlara bir Z oyna. Partbaşına vur şu erkeğe. Erkeğe vur. Solu Blink hazır.
Takılma buna.
Soldakine de vur. D B'le. Umut sola doğru çeviriyorum. Geliyorum seninle. Lüce kür atarsın. Önüne yürü kılıç bas hazır. At vur yere. Saldır. Direkt saldır.
Tamam.
Birle en sol.
Bey gelene vuruyorum. Sender geldi.
Malis'le.
Fullledim ya ben burayı bir tur.
Malis'le birliğe vur. Sağını çeviriyor yeni birle. D B'li yeni bir D B'li.
Buraya attım, devam et.
Kür attım şu kadar.
Fulledim. Devam et önüne doğru. Tarayarak yürü. Tarayarak yürü. yetmişe yürü.
H P'den match geliyor bir daha. H P H P.
Tamam yetmişe yürü. Tam tam.
Arkaya topladı şu bizim arka çiti ona göre.
Arkaya dön.
Başka yok.
Tam bu mele bunlar mele galiba.
Tamam ona vurdular.
Tam meleye koş bir.
J C'ler bak üç parti match.
Tam birli D B'li. Ee, kür atan kür atan büyük Malis'le. Deser amnesti hazır.
Kür.
Amnesti hazır. Bana hazır. At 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 at.
Malisli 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 birli.
Bırakma. Bırakma. Evet bırakma. Eko vur gerekirse şu an.
Demeç yiyor.
Eko vur. İşek var torlu. Vura vura yürü. Birliğe blink hazır. At D B'li. Yakınsan.
Yok ki. Ay satıyorum.
Tamam.
Çek tamam.
Çektiğini
Çektiğim
Eko uzat, Eko uzat.
cover'ın.
Malis, çektiğim Malis, çektiğim Malis. Vura vura yürüyor.
Öldü öldü, çektiğini kes.
Sağa sola bakıyorum meşlere şu an.
Mecid öldü.
Okçu deldi herhalde onu.
Ee, önüme gel baba. Birliğe hazır. Sero Malis atarsın. Süper.
Tamam.
Le.
Malis.
By Kür.
Ben hata yaptım.
Vur ona. Sağda mage içine meş scrim at.
Kim çekecek?
Scrim at. Vura vura yürü. Vura vura yürü. Vura vura yürü. Bak vura vura yürü. Sağ meşe normal yürü.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
En sağ uzat.
On yok.
Lucci'ye. Lucci'ye. Hazır. Koş Lucci. En sağ yetmiş yetmiş blink hazır.
yetmiş de var.
yetmiş blink hazır.
On yok. Şu bıraktım, on yok.
At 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 at. Vur at vur at vur.
Git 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 git.
Saldır kür atan. Şunu kes.
Okey baba.
En sağda kuartsa vurayım.
Malis'le.
Kray attım, tamam devam.
Açtım ben kray.
Fullledim ben burayı.
Geri gel. Bak geri gel. Geri gel. Mono'ya yürü. Kanka o price ismi verdiğim zaman özellikle o price'ta vurun. Öndeki adama da vur da hani o price'a doğru koşarak vur.
Başka yok.
Hani ille vuracaksan. Mage Park'ta price ismi veriyorsam dön o isme. Yürü.
Görmemiş olabilir bunlar bize.
Küçükten başla. Sağda scrim at.
Malis'le.
D B L. Tarayarak yürü. En sağından bir T P M C var. Bir koyayım yere. Oraya doğru koş.
On bas, on bas, on bas, on bas.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Yürü.
Booster.
Kür.
Git git.
Önüne yürü.
Talın işi.
Uzat. Kılıç bas.
Hadi.
Vur yere. Bahçeye bakıyorum sabahtan beri.
Kür.
Kör.
Şu birliğe vurursun.
Körüm, tuttum.
Ales'teyiz.
Tamam. E, yanıma gel komple.
Ales mi?
Toplan. Y D tek. Ben de yürü. Hellfire Blink var mı? Yürü. Kılıç bas.
Var.
Hazır. Önüne birliğe doğru yürü.
Korumayı dur atlasanız on bende.
Çiftle çiftle çiftle.
Korumayı dur atla on bende.
Solla hazır. Kılıç bas. At. Vur. Çok dağınıklar da. Saldır baba. Bir
Hiçbir dağınık.
Arkaya
Soldan tarıyorum.
koydum yere doğru saldır.
smoke
Prime'lar falan geldi bak.
Evet evet evet. Aynen. Geri götürdüm. Umut.
Kuartsa vuruyorum.
Şuko tekli on sana, tekli on.
Böyle.
Evet evet çok iyi. Devam devam. Meşeri taramaya devam. Bir limon. Arkana kılıç bas. Kafa çıkma çıkma. Kafanı kılıç bas. Sen dön sen dön. Kitlere vur yere. Vur yere şu birle süperle.
Aldım onu, aldım onu, çıkma.
Vura vura yürü.
Arka gelecek, bir link atabiliriz.
Kray attım, devam devam devam.
Tamam. Hellfire tarafından diyorsun. İşini
Evet.
Yamana vuruyorum solda bak.
tarayarak yürü.
İçindeki pres, içindeki pres.
Birliğe, birliğe vur. D B L. Şey, varılır tara.
Yetiş.
Varılır tara. İşini destek kılıç bas. Tara torlu.
Tamam.
Hepsi torlu tarayarak yürü.
Dejoger'e vuruyorum.
Vura vura yürü.
Ölecek bu. Bana hazır ol.
Evet.
Koşuyorum.
Hakan Malis açacağım.
Evet Hakan.
At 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 at.
D B L.
Mece vur, mece vur.
Bir de D B L. Bir de D B L. Tamam. Mece vur. Mece mece vur. Tamam mece vur.
Bildi şimdi, şimdi bildi.
Birli Malis'i koşarak vur, evet.
Çok iyi Hakan. Çok iyisin.
Peki.
Devam.
Bu durmayacak da.
Bab.
O varırlar des basarsa varırlara vurun bak. Varırlar des basarsa varırlara vurun. Vura vura yürü.
Bunu sildi, o asas onu delecek büyük.
Vura vura yürü.
Hmm.
Asasım çıktı.
Sen sonra D B attım ona.
Bıraktım Şükrü.
Solu kapatıyorum ben Hakan.
Ben de koştum. Var var. Beni görmezse gidiyorum.
Evet.
Bana hazır.
Hala görmüyorlar.
At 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 sağlı eko vurarak.
Kılıç bas vur yere vur yere bekleme.
Firuze. Vur lan. Oh, lan kestik tamam. <laughs> Tek aldı aynen. Aa orman var gibi Şuko. Sağ human.
Evet sendeyim sendeyim koş.
Pardon Karus kar, kan Karus Karus pardon.
Sendeyim sendeyim. Yürü kutuya yürü.
Orada bayağı iki parti mele bir parti mage var gibi. Gözleri açalım. Bir parti mele burada. Ölecekler ki.
Sollu T P magic açıyor canı az. Nova'dan kaçmış malisi de.
Hemen önüne çıkmadım. Ben bu çiftledi herhalde.
Birli ona des
Çiftledi ya.
Aynen.
basabilir.
Neyse.
Tamam bunlar öldü herhalde orada aynen.
Aa burada özürlü
Mage parti burada.
Açtım ben Hakan, durma.
meşler var lan.
Gerideyim gerideyim ben çok gerideyim isim ver.
Bak. Ha, sabattı hiç yani bir şey yapmıyorum.
Hakan kür attım. Evet evet yanınızdayım.
Tam sağlı gittik. Şu asası kes hemen şöyle.
Minör var şu an, küre gerek yok.
Arkaya birlik var mı?
Draçen'e vur.
Çitlere bak Umut. Desin bana hazır.
Koruma atmıyormuş.
Bana koş, bana koş, bana koş hazır. At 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 torla at torla at torla at torla at torla saldır.
Umut beni taşırsın.
Vura vura yürü.
Parti başkanı vuruyorum.
D B'li birli plan. Vura vura yürü. Sağ, bana çevir tekrar. Bana çevir yetmişe gidiyorum. Gel bana. Kılıç bas. Bana gel hazır. Kılıç bas, kılıç bas hazır. At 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 sal uzat. Vur yere. Vur yere, vur yere, vur yere, vur yere.
Şuka parton bastım senin için.
Tara tara taşın tara. Fullledim devam.
Kim kaldı? Ankara öldü.
Birle
Jüne Jüne
Altı orada.
birle.
Altı da var.
arkanızda Malisli patlasın. Arkanızda.
Arkası mage kanka. Arkamızda mage.
Tamam bunu kes. Bunu kes. Şu adamı kes. Gel. Keltoşlar pusat.
Tamam.
Yok keltoş değilmiş onlar. Sağlı meşleri var. Birlik var mı Umut? Çift.
Var. <clears throat> Çift yok, tek var.
Bizim haftalar da.
Kray atacağım ben.
İki part topluyor. Yürü oraya doğru bir.
Attım.
Lan. Sağlı normal yürü. Teknova yiyeceğiz bir. Tamam sollu yürü. Baba yakaladığında adamlar tek parti durmayacaklar.
Ali yakalandı. Ha, gitti.
Büyük ihtimalle.
Çünkü yanından bir çar sokuyorum.
Tamam. Bonya doğru normal yürü. Sensi. Sensi git sollu.
Ha, sensi yap.
Sensi git sollu. Aynen git Sensi hazır.
Koşacak bana be.
S S D Mali.
Arkadakiler Sensi at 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 D B L O. Onu kes. Meş tepe doğru koş.
Takılma buna, takılma buna.
Evet koş koş evet.
Parti başkanını çekti, bir link atmadan şundan aynen.
Price Malis'te.
Sağ kalsı kaçmış da.
Vura vura.
Umut ölebilirsin, öldün.
Zülfikar Kür.
Tamam.
Arkaya doğru gel bana.
Rol Y'de.
Challenge yapıyoruz baba, koruma var.
At korumaya.
Korumayı dur
Quest'te üç parti var.
Üzerlerine doğru yürü.
atla Umut bana gel.
Üzerlerine doğru yürü. Bu arada tamam.
Korumayı dur atlayın.
Taşın içinde doğacak.
Geri çık, geri çık Umut. Geri çık. Umut birlik var mı?
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Kalktın gibi.
Kalktım ben
Kalktın gibi birlik var mı? Hazır. Umut hazır.
Evet.
Koş. Kılıç bas. Kılıç bas hazır. Umut'a bir teklat.
Amnese tek. Umut beni taşırsın.
Şunu hazır. Şunu attar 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 attar. Ona bak. Onu tara. Onu tara. Sola çevireceksin. Birliği kes. Solu uzat.
Şu on yedi.
Solu uzat. En solu uzat. Vur yere. Şuraya vur yere. Şuraya vur yere.
Fullledim.
Desin bana hazır. At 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 at. Vur şuna. At. Vur şu kahramana.
Kale Malis.
Vur kahramana.
Hemen açıldılar.
Vur. Dünyayı kurtarıyor. Vur. Yine koş D B L o. Torlu onu.
Şunlara neyse.
Torlu torlu torlu. Evet. Vura vura yürü.
Vura vura link aynen.
Uzadı ya.
Bura bura.
Bait atacak. O ne lan?
Ne kanka?
Ceza verdi ona bak.
<laughs>
Karlaya çekti bir daha.
Kanka Hakan var herhalde o meşte.
Oğlum yapmayın lan T P, mal mı lan bunlar?
Vur vur vur.
yirmi dörtte
<laughs> General'e bir daha vur. Angel açıyorlar herhalde. Olabilir mi?
Giriş güzel.
Vura vura yürü.
Bon tutuyorum.
Önde normal yürü. Görmüyor olabilirler.
Kür.
Tamam bol girişe kalabalıkmış. D B atan evet.
Atıyor galiba.
Tekli kür atacağım.
Evet evet. Vayda yattım.
Zülfi, Zülfikar.
Vayda yattım ben.
Çok takılma buna, terse götürecek. kırk beş attılar.
Geri gel be.
Fulle
Geri gel geri gel be.
Kitim ben.
Tamam. Kür atarsın yürü üzerlerine. Direkt o at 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 vur at vur.
aldım onu.
Seri.
Wrestling Efilum. Yani
Vuracağım. Bizim giriş bir tane daha var. Koş.
Aynen.
Şey var şey neydi Enigma mı istiyorum.
Oraya uzat.
Bana hazır, bana hazır.
Zülfikar, Zülfikar, Zülfikar at at vur yere.
Aman koyayım.
Enigma'ya çevirdim.
Yedim ya.
Amnesia'ya doğru koş şimdi.
Gel gel. Aldım ajanı.
Bunlar ölmedi de neyse.
Sağlı. Desiniz açıldı mı? Normal koş bir sağla.
Açık açık.
Zülfikar hazır. Zülfikar hazır.
Korumayı duratlasana. Korumayı duratla on bende.
Çiftle Zülfikar solu koş. Zülfikar hazır. At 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 at. Vur yere. Saldır. En solu bir koydum yere doğru devam.
Aldım onu, aldım onu. on yedi.
Bir koydum yere. Tam oraya devam. Oraya devam et, aldım onu. Tamam tamam.
Burada iyi, burada iyi gel.
Tamam devam et oraya. yetmişe doğru koş. Evet.
on tutuyorum, on bende.
yetmişe doğru go go. Devam. Bir anda bir S verebiliriz.
Aa.
Bir tane daha blink var mı Umut?
Var.
Tamam yürü üzerlerine. Yürü üzerlerine doğru yürü be. Yürü. Çık yere çık geri çık geri.
Koruma bitti de tamam.
Sol dipten gideceğiz.
Kür.
Bak gel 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 benimle gel benimle.
Git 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 kanka.
Tamam bana R yap, sıkıntı yok. Bana R yap. Tepeye çık. Amanı yolunu. Ne tam sağdan çıkmıyormuş tamam. Koş. Haydi kür.
Labelde ne var?
Ananı.
Sağ ol, bizi görmüyorlar. Umut'a hazır. Kılıç bas.
Tap var.
Koşuyorlarına at vur.
Kür ya.
Saldır içine saldır. En solda be solda be bir koydum yere koş.
Ben birli birli.
Tara tara tara. Haydi tek. Tara orayı tara.
White tamam.
Tara.
Yasak meyve de sağda gitti.
Sağ, evet sağ bir koydum yere süperle. Oraya tara kılıç bas kılıç bas. Oraya kılıç bas vur yere. Mono'ya doğru. Başa doğru evet başa doğru kes. Bapselik.
Label tek, on tutuyorum.
Tara o işini tara.
Öldü öldü.
Aldım onu.
En solda general.
Şimdi aldım onu, aldım onu, aldım onu, şık aldım onu.
Evet öldü. Yakamaz yakamaz.
Desin bana hazır. Evet kes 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 şimdi kes. Birli plan. Parti başkanı parti başkanı parti başkanı de böyle.
Grand Grand parti başkanı parti başkanı.
E, askıya doğru askıya. Benim hel bas bana hel bas.
Şık kür attım sana, kür atacağım.
Askıya doğru koş vur yere. Askıya doğru koş vur yere.
on ben de aldım on.
Tara.
Aldım on. Ha, kür atacağım.
Şunu bapselik arkanızda kaldı biraz da.
Aşağısı geliyor aşağısı aç.
Kür atacağım.
Dese ben.
Tamam amnesti hazır evet. Amnesti hazır evet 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 evet.
At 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 istemden başla.
Evet de birli planı debeli.
Kanka beni
Görmedim.
Hepsine vur.
çeker misin ya?
Hepsine vur. Torlu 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 saldır. Ha, vura vura yürüyün yürüyün lan. S S C yapın S S C vur.
Helatan Malis patlasın.
Şimdi kes. Mori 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 mori. Tamam.